Günlerden bir gün Hazreti Peygamber bir kabrin başında ağlayan bir kadına rastladı ve ona Allah'tan kork, sabret buyurdu. Kadın yüzü mezara dönük halde beni kendi halime bırak diye cevap verdi ve ekledi: Uğradığım musibet senin başına gelmez. Kadın Hazreti Peygamber'i tanımamıştı. Kendisine yapılan tavsiyeyi de alelade bir tavsiye olarak görmüş, gösterdiği tepkiyle ateş düştüğü yeri yakar. Sen ızdırabımı nasıl anlayabilirsin ki? Uzaktan sabır tavsiye etmek kolay demeye getirmişti. Kadının verdiği bu nahoş tepki karşısında etraftakiler kendisine sabrı tavsiye edeni bilip bilmediğini ona sordular. Kadın tavsiyede bulunanı seçememişti. Kendisine onun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem olduğu söylenince yaptığı hareketin yanlışlığını anladı ve doğruca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kapısına yöneldi. Peygamber aleyhisselamın kapısında ne nöbetçiler gör ne de kapıcı. Kadın Hazreti Peygamberimizi bulup seni tanımamıştım deyince Hazreti Peygamber onun şahsında musibete uğrayan her mümin için şu uyarıda bulundu: Sabır ilk çarpıştadır.